Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın sağ kolu olarak yönetimde görev yapan Ömer Topbaş'ı sarı lacivertli taraftarlar merak etmeye başladı. Biz de başarılı iş adamını ve Fenerbahçe'de görev yapan ağabey ile ilgili özel bir içerik hazırladık. Ömer Topbaş spor yöneticiliği alanındaki uzmanlığını uluslararası düzeyde geliştirmek amacıyla Real Madrid Üniversitesi bünyesinde spor yönetimi bölümünden yüksek lisans mezunu olmuştur. Dünyanın en büyük spor kulüplerinden biri olan Real Madrid'in akademik yapılanması içerisinde verilen bu eğitim, futbol endüstrisi, kulüp yönetimi, finansal sürdürülebilirlik, marka yönetimi ve sportif organizasyonlar gibi alanlarda kapsamlı bir bakış açısı sunmaktadır. Bu eğitim Topbaş'ın sporun sadece saha içi başarısıyla değil, kurumsal yapı, ekonomik planlama ve uzun vadeli stratejiyle yönetilmesi gerektiğine dair yaklaşımının temel taşlarından biri olarak öne çıkmaktadır. Mustafa Ömer Topbaş, Türkiye'de tanınan bir iş insanı ve spor yöneticisidir. 30 Eylül 1984 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. 1930'lu yıllardan bu yana faaliyet gösteren Saray Muhallebicisi başta olmak üzere birçok önemli markayla bilinen ticari bir mirasın temsilcisidir. Merhum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın oğlu olan Ömer Topbaş, iş dünyasında gıda sektöründen hizmet alanına uzanan çeşitli yatırımlarda yer almış, Saray Muhallebicisi ve bağlı şirketlerin yönetim kurullarında görev almış, ayrıca Lokma Kafe markasının kurucu ortakları arasında bulunmuştur. Özel hayatında Göksu Dinçer'le evli ve 3 çocuk babasıdır. Topbaş ailesinin Fenerbahçe ile ilişkisi yalnızca Ömer Topbaş'la sınırlı değildir. Ömer Topbaş'ın kardeşi olan Hüseyin Ersan Topbaş, Aziz Yıldırım'ın başkanlığı döneminde Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu'nda resmi olarak görev almıştır. 2012 yılında yapılan genel kurul sonrası oluşan yönetim listesinde yer alan Hüseyin Ersan Topbaş, bu dönemde kulübün yönetim kademesinde bulunmuş ve Fenerbahçe camiası içerisinde aktif rol üstlenen isimlerden birisi olmuştur. Ayrıca sonraki yıllarda Fenerbahçe Divan Kurulu üyesi olarak da kulüp bünyesindeki görev ve temsilini sürdürmüştür. Bu durum Topbaş ailesinin Fenerbahçe ile olan bağlarının geçmişe dayandığını ve farklı dönemlerde kulüp yönetiminde doğrudan yer aldığını göstermektedir. Hüseyin Ersan Topbaş, babası Kadir Topbaş'ın da Fenerbahçeli olduğunu söyleyerek şu sözleri kullandı. Etrafımdaki herkes Fenerbahçeliydi. Babamlar, amcamlar, kuzenlerim. Gözlerimi Fenerbahçe ile açtım. Ben her türlü kararımı aileme danışarak aldım. Yönetim kurulu üyelik talebi Aziz Yıldırım'dan geldi ve listeyi zaten başkan yapar. Talep gelince biz de gurur duyduk ve mutlu olduk dedi. 3 Temmuz sürecini de değerlendiren Hüseyin Ersan o dönem Fenerbahçe'nin yanında yer almıştı. İşte o demeçler. Fenerbahçe'ye haksızlık yapılmasaydı milyonlar kenetlenmezdi. Biz çete değiliz. Bu haksızlığa karşı bir tepki, infial var. Bu kadar haksızlık olmasaydı milyonlar kenetlenmezdi. Başkanımız katil değil, adli yargı kararı verecektir. Ama bu süreçte haksızlık olduğu kesin. Biz de bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. Fenerbahçe'nin ele geçirileceği iddialarını çok saçma buluyorum. Fenerbahçe'yi kimse ele geçiremez. Bu kulübün kendine ait dinamikleri vardır. Kimse Bunu unutmasın şeklinde konuştu. 2012'de Galatasaray'ın Kadıköy'de şampiyonluğunu ilan ettiği maçı da değerlendiren Hüseyin Ersan Topbaş yaşanan olayları şöyle değerlendirdi. Şampiyonluk maçını tüm ailemizin, amca, yeğenlerimizin kullandığı şirketimizin locasında izledim. Ben aşağı inmiştim. Gaz atıldığını görmedim. Locadan arkadaşlar indiğinde gözleri yaşlıydı. Ben olayları yukarıdan göremedim. Yaşananlar çok üzücü. Böyle olmaması lazım. Sporun birleştirici olması lazım. Sporda kaybetmek de kazanmak da var. Üzülmek demek zarar vermek değil. Tabii haksızlığa uğramışlığın verdiği bir infial var. Taraftarlar tahrik edilmiş. Bu insanlar arasında aklı başında insanlar da var. Emniyetimiz de polis de bizim için çalışıyor. Taraftar psikolojisini iyi anlamak lazım. Tabii kupanın orada verilme konusu da var. Biz şampiyon olsaydık ve son maçımız deplasmanda olsaydı yine kupamızı Kadıköy'de kaldırırdık itirafında bulundu. 2004-2017 yıllar arası İBB Başkanlığı yapan Kadir Topbaş Eylül 2017 tarihinde görevinden istifa ettiğini açıklamıştı. Kadir Topbaş'ın oğlu Ömer Topbaş babasının görevden ayrılmasına sevindiğini söylemişti. İşte o sözler. Kendimi bildim bileli haftada 2 saat görebildiğimde seni çok şükür bu hafta iyi görüşebildim dedim. Öyle ki ilk ve ortaokul yıllarımda yeri geldi yatak odasının kapısına astığım positlerle sorularıma cevap alabildim senden. Öyleydi çünkü sen hayatını 42 yıl önce bir davaya adadın. Bizden geçtin, millete hizmet için yaşadın. Ben ise hep baba oğul ilişkimizin eksikliğini çektim. Aslında sen de bunun eksikliğini çektin. Ben öyle hissediyordum. Ama öte yandan hep gurur duydum seninle. Nasıl duymayayım ki? Halka hizmete adanan bir ömür. 2004'ten bugüne dek süren müjdelenmiş şehrin başkanlığı bize 2009'da şimdilerin muhalefet liderine karşı, 2014'te herkesin etrafında birleştiği rakibe karşı yaşattığın seçim zaferlerin ve tabii en önemlisi görev süresince İstanbul'a yaptığın hizmetlerin, artık bizimsin, iyi ki varsın, iyi ki babamsın ifadelerini kullandı. Bu arada eski İBB Başkanı Kadir Topbaş, Aziz Yıldırım'la yaptığı bir sohbet esnasında kendisinin Fenerbahçeli, eşinin ise Beşiktaşlı olduğunu dile getirmişti. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın yönetiminde yer alan Ömer Topbaş'ın 2024 yılında Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un yarıştığı başkanlık seçiminde Yıldırım'ın listesinde yer aldığı biliniyor. Topbaş, eski TFF Başkanı Nihat Özdemir'in Fenerbahçe Kongre üyeliğinden istifa etmesini Aziz Yıldırım'a yapılmış bir ayıp olarak dile getirdi. İşte o açıklamalar. Fenerbahçe'de başkan vekilliği yapmış Nihat Özdemir'in göğsünü gere gere 2010-11 sezonu şampiyonu tabii ki TFF'nin tescil ettiği gibi Fenerbahçe'dir demek yerine Fenerbahçe üyeliğinden istifa etmesi en başta Aziz Yıldırım'a karşı yapılmış büyük bir ayıptır dedi. Bu videoda sizlere Topbaş kardeşlerin Fenerbahçe sevgisini ve kulübe yaptığı katkılardan bahsettik. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtip fikirlerinizi bizimle tartışabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.